Merhaba arkadaşlar, ben şu an bugün yepyeni bir oyun inceleme videosuyla karşınızdayım.
Make, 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 make the ground shake.
Bugünkü inceleyeceğim oyun ee, adı neydi? Aman aman ZigZag. Ketçap'ın yapmış olduğu bir oyun. En son ketçap oyunu incelediğimde neden mayonez değil demişti birisi. O günden bugüne ketçap oyunları oynamıyorum ve oyunda amaç Allah yani bu bu topu ama harbiden top ha, kasıyor ama la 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 hop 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 hop. Aha aha, ilk defa o kadarı yaptım ha. Bir, üç, dört, beş. Abi fuck ya. Fuck you. Abi basmayı unuttum ama. Abi. Fuck you. Anam. Anam bir dakika, anam anam anam. Anam. Heh, tamam. Size taktiğim bu. Buradan bir sürü puan yaparsınız. Öyle yani. Ama öyle ölme ihtimaliniz daha çok. Ya akıl hastanesinden selamlarımı yolluyorum size. Fuck. Hop hop hop, fuck you bitch. Fuck. Neyse şimdi sonra videoda küfür etti oluyor. Allah belasını versin onu. Evet arkadaşlar. Çağan ile kanser olmaca. Son oynayışım. Hop hop hop. Fiziksiz. Bu son. Bu son. Bu son abi. Bu son. Hop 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 hop. Bu gerçekten sondu. Ee, evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay.
Some legends are told, some turn to dust To gold, but you will remember me. Remember me for centuries.